Ucuz Model Y mi, Premium Model Y mi? Birçok kişinin kafası karıştı. Bundan yaklaşık on gün önce, on beş gün önce dört Kasım'da ülkemizde resmi envanter tarihinde Premium model şu an güncel adıyla satışa çıktı. Ardından iptallerden gelen araçlarla birlikte bu Premium model tamamen listelemeden kaldırıldı. Onun yerine standart, ucuz ama pahalı Model Y dediğimiz boş paket satışa çıktı ve dün itibariyle de showroomlarda listelenmeye başladı. Bunu inceleme fırsatım oldu. Araçta birçok donanım eksikliği yaşanmış. İnternette biz bunların bazılarını gördük. Bazılarını ise çok yazan çizen olmadı. Bugün sizlere onlardan bahsedeceğim. Nelere eksiltmişler? Gerçekten bu aracın fiyatı bu mu yoksa daha mı ucuz olması gerekiyordu? Önceden gelen premium model ülkemizde ucuz mu satıldı? Hak ettiği fiyat o muydu? Onlardan kısaca bahsedeceğim. Eksiltilen başlıca donanımlar da e, en büyük dikkati çeken, benim için olmazsa olmaz dediğim HEPA filtresi. HEPA filtresini bu araçtan eksilttiler. Bunun ne gibi önemi var? Hava koşullarının ya da dışarıdaki havanın kirli olmasından kaynaklı sürüş sırasında dışarıdaki kokunun içeriye gelmemesi, temiz bir havanın içeride solunmasına yarıyordu. Bunu kaldırdılar. Bununla birlikte eksiltilen donanımları sırasıyla sayıp sonra kendimce hangileri önemli, hangileri önemsiz onlara değineceğim. Ön kamera altındaki e, şu alt tarafta bulunan tamponun oradaki hava kanal kısmı e, bayağı bir farklı bir forma çevrilmiş. İçerideki aktif hava kapakçığı daha rahat gözüküyor. Benim çok hoşuma gitmedi. Aynı zamanda tamponda yine lastik, jant, balata soğutması için hava kanalları kaldırılmış. Hemen tamponun altında yine yer alan aydınlatma farları yukarıdaki gündüz led farlarının yanına taşınmış. Ön ve arka light barlar araçtan alınmış, eksiltilmiş diyebilirim. Bununla birlikte arka bagajdaki bagajı açma butonu bile sadeleştirilmiş. Orada malzemeden birazcık eksiltme yapmışlar. Ön tarafta kaputu kaldırdığımızda en büyük bana göre fiyasko orası gözüküyor. Ben o arabaya sahip olsam başkalarının gördüğü ortamda kaputu kaldırmazdım. Kaputtaki izolasyonlar, kaplamalar kaldırılmış. Ön taraftaki bagaj hacmi küçültülmüş. Kullanılan malzeme bayağı bir kalitesizleştirilmiş. Bir de tahliye kısmı tamamen kaldırılmış. Bu aracı şu anda bazıları reklam yapmak için tanıtıyorlar. İşte araçta kamp modu var diyorlar. Tamam, kamp modu geçerli ama kampa gittiğinde, pikniğe gittiğinde bundan birkaç ay önce aracın öndeki depolamayı, orada soğuk içecekleri barındırabileceğiniz reklamı yapılırken bugün orası es geçilmiş, eksiltilmiş diyorum.
Bir diğeri ise güvenlik tarafında. Euro N C A P'ten bu araç beş yıldız aldı. Ön tarafta e, kaputun altındaki hava fişekleri araçtan sökülmüş. Bu ne işe yarıyor? Kaza durumunda eğer yayaya çarpacaksanız o fişekler patlıyor, kaput yukarı kalkıyor. Yayanın daha az darbe almasını sağlıyor. Bunu da eksiltmişler. Bununla birlikte e, cam tavan hala devam ediyor ama ultraviyole ışınlarını engelleme özelliğinin azaltıldığı, kaldırıldığı konuşuluyor. Bundan sebep de altına bir perde yapmışlar. Bu perde sanki böyle süngerimsi ya da sert bir karton hissiyatı verdi bana. Çok hoşuma gitmedi. Cam tavan olmasını tercih ederdim. Ya da oraya konulan perdenin açılır kapanır otomatik bir şekilde olması daha iyi olabilirdi diyebilirim. Koltuk döşemelerinde deri koltuğu elbette sevmeyenler var. Fakat ben tercih ediyorum. Çünkü deri koltuk terleme yapıyor olsa bile ön koltuklara soğutmalı bir forma erişmişti premium modelde. Ne yazık ki bunu şimdi soğutmayı kaldırdılar. Arkadan da ısıtmayı kaldırdılar. Kapı içinde iç kapı kısımlarına geldiğimizde saklama alanları normalde kadife kaplıydı. Orada e, ses yapabilecek eşya koyduğunuzda sesi engelliyordu. Onu da kaldırmışlar. Artık oraya koyduğunuz eşyalar ses yapabiliyor olacak. Benim için ne yazık ki olumsuz durumlardan biri. Sesi hiç sevmiyorum. Trim sesi dahil. Arka ekranı kaldırdılar. Arka ekran kimisi için gerçekten olmazsa olmaz olabilir. Kimisi için de çok sıradandır. Benim gibi çocuk sahibi olanlar uzun yollarda bu arka ekranın gerçekten konforunu hissediyordur. O ekranla birlikte ben uzun yolculuklarda çocuklar arka tarafta, eğer Bluetooth'lu bir kulaklık ve oyun konsolu varsa ön tarafla bağımsız bir şekilde müzik dinleyebiliyor, video izleyebiliyor, oyun oynayabiliyor. Benim için bir konfor. Zaten yetmiş bin liralık bir fiyat düşüşü olmuştu. Eğer ki bunun bedeli yetmiş bin liraysa ben vermeye razıyım. Ön tarafa geldiğimizde yine sürücüyle yolcu tarafındaki ortadaki o konsolda kapı kapalı bir form varken orayı açık hale getirmişler. Ben kapalı halini tercih ederim. Çünkü içerisine koyduğum eşyalar manevralarda, dönüşlerde savrulup düşmesin diye daha korunaklı ve güvenli geliyor. Bu formuyla oraya bir şişe koyarsanız ya da yuvarlanabilecek bir eşya koyarsanız ani manevralarda, hareketlerde oradan çıktığında gaz pedalının, fren pedalının ayağınızın altına gelme ihtimali var. Çok da tercih etmem. Ee, başka arkadaki ekrandan hariç bir de e, dijital olarak ayarlanabilir klima menfezi vardı. Bu da benim şöyle konforumu etkiliyor. Ee, yine çocuklarım arka tarafta seyahat ederken yeri geliyor oradaki havalandırmayla oynuyorlar. İşte yüzüne vuracak şekilde ayarlıyorlar. Çocuklar uyuyakaldığında o açık kalırsa eğer hani soğuk hava ya da sıcak etkileyebilir. Ben ön taraftan bunu dijital olarak kontrol edip kapatıp açabiliyorum, yönünü değiştirebiliyorum. Benim için konfordu. Tabii sizler için bu olmazsa olmaz diyemem. E, tamamen tercih meselesi. Arka taraftaki e, elektrikli koltuklar yerine manuel bir koltuk geldi. Tabii bu da tercih. Benim için olmazsa olmaz değil. Ambiyans aydınlatması benim için olmazsa olmaz değil. Fakat diğer bahsettiklerim e, en önemlisi HEPA filtresi, arka ekran olmazsa olmaz. Bir de kapılardaki cam çift camdan tek cama düşürüldü. Akustik ses yalıtımı ne yazık ki kaybedildi bu araçta. Ve Juniper adıyla bahsettiğimiz bu araçtaki süspansiyon amortisör bir önceki Legacy kasa dediğimiz eski Model Y'lere geri çevrildi. Burada da yol tutuşu olsun ya da diğer faktörler olsun e, bariz hissediyor, hissediliyor olacaktır. Hoparlör sayısı dokuzdan yediye düşürüldü. Orada da bir eksiltme var. Şimdi şurayı toparlamak gerekirse bazı arkadaşlar dünkü paylaşımdan dolayı dediler ki bir önceki premium model ülkemize ucuz geldi. Hayır, ucuz gelmedi. Bu araç bir milyon sekiz yüz altmış altı bin T L'ye ülkemizde satışa çıktığında Avrupa'da satışlar kötüydü. E, fabrikadaki üretim durdurulamayacağı için ya da yavaşlatılamayacağı için üretim devam etti. Depolama maliyetleri vardı. Ülkemizde de talep olduğu için bu üretilen araçlar hızlı bir şekilde ülkemize yönlendirildi. Ve biliyorsunuz o zamanlarda rekor kırıldı. Sonra bir zam geldi. bir dokuz yüz ellilere mi ne çıkmıştı tam hatırlamamakla birlikte. Akabinden Ö T V artışı oldu. Araç iki milyon yüz, iki milyon iki yüz, iki milyon üç yüz, en sonunda iki milyon dört yüz yirmi Stealth Grey ve diğer renkler iki milyon dört yüz yetmiş dört bin liraya satıldı. Peki şimdi sormak isterim. Bu araç ucuz satıldı diyen arkadaşlara. Tesla burada isteseydi ülkemizde yüzde yirmi beşlik dilimin en tavan fiyatı olan iki milyon dört yüz doksan beş bin liraya bu aracı tüm renkler satış fiyatı sunulsaydı satabilir miydi, satamaz mıydı? Bence satardı. Bir dakika içerisinde envanter tükeniyordu. Bu iki dakika olurdu ama olurdu. Çünkü insanlar yüz bin lira, iki yüz bin lira el altından birilerine para vermek ve bu arabaya sahip olmak için ekstra maliyetlere girdi. Yani eğer Tesla bu arabayı ucuza getirdiğini düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. Öyle bir niyeti yoktu. Şu an günümüze geldik bugün. Şartlar bu e, durumu değiştirdi. Bizde bu araba iki milyon dört yüz yirmi bin liraya satıldığında iki milyon dört yüz yetmiş dört bin liraya diğer renkler satılıyordu. Hollanda'da ben orayla kıyaslıyorum kırk altı bin euroydu. bir milyon sekiz yüz altmış altı bin liraya satıldığında da Hollanda'da kırk altı bin euroydu. bir milyon sekiz yüz altmış altı bin liraya satılırken bir ara bizim ülkemizde kırk üç bin beş yüz liraya, euroya bu araba satıldı. Daha sonra gelen zamlar, Ö T V artışlarından kaynaklı en sonki iki milyon dört yüz yetmiş dört bin liranın euro karşılığı elli bin euroya geldi. kırk dokuz buçuk ellilerden çarpıp bölüp hesaplayabilirsiniz. Şimdi şöyle kısaca bir hesap yapacağım. En sonki fiyatı baz alarak Hollanda'da kırk altı bin euroya satılan o araç ülkemizde elli bin euroya satıldı. dört bin euro üstüne satıldı.
Peki şimdi bu ucuz ama pahalı Model Y dediğimiz araç Hollanda'da ne kadar? kırk bin euro. Tamam, önceki fark dört bin euroydu. Koy üstüne kırk dört bin euro, ne yapıyor? iki milyon iki yüz bin lira bandına yapıyor. Bu araç şu anda ülkemizde iki milyon üç yüz elli bin lira. Ucuz diyenler var. Elbette onlara göre ucuz, ucuz geliyor olabilir. Rakipsizdir. Elbette onlara göre rakipsizdir. Ama bence pahalı. İsteseydiler bu aracı kırk dört bin eurolarda iki milyon iki yüz bantlarında sunabilirlerdi. Tabii Tesla'nın elinde çok güzel kozlar da var. Bu kozları kullanmaya başladığı vakit işin rengi değişebilir. Daha avantajlı duruma gelebilir. Şöyle küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi üçün sonu ya da iki bin yirmi dördün sonuydu. Tam hatırlamamakla birlikte Togg T on X'in fiyatı bir milyon altı yüzlerden bir milyon dokuz yüze fırlamıştı. Ö T V dilimi o zaman yüzde ondu. Hatırlarsanız bir, bir buçuk yıl Togg hiçbir zam yapmadan bu fiyatı devam ettirdi. Sonra ne oldu? O ilk zam yaptığında pahalı gelen T on X o zaman diliminde gittikçe enflasyonla birlikte uygun gelmeye başladı. İşin sonunda sekiz yüz bin lira sıfır faiz kampanyasıyla daha çok cazip geldi ve insanlar almaya başladı. Şimdi bugün Tesla da aynı şekilde pahalı geliyor. Bu süreçte eğer uzun bir süre zam yapmadan devam ederse bir gün cazip hale gelecek. Elbette gelecek. Bugün alınmayan araç yarın alınabiliyor olacak. Geçen hafta mantıksız gelen araç bugün mantıklı geliyor olacak. Tesla'nın elindeki peki kozlar ne? Çok net ifade edeyim. Elindeki en büyük koz Full Self, Full Self Drive, F S D diye adlandırdığımız Türkiye'de iki yüz yirmi beş bin T L bandında satılan bir ek özellik. Donanım olarak var, ek özellik yazılım. Peki şimdi Tesla Türkiye çıksa dese ki ucuz Model Y'de alanlara iki milyon üç yüz elli bin liraya indirim yaptım. K D V, Ö T V dahil beş bin lira, iki milyon üç yüz elli beş bin liraya satıyorum dedi. Arabanın matrahı da artmayacağı için yüzde yirmi beşlik dilimde verebilir. Kim almaz? Şahsen belki benim fikrim hemen değişir, alırım. Niye? F S D verecek çünkü. Hadi onu vermedi. Elinde şöyle bir imkan var. Tesla önceden e, Türkiye'deki şarj ağı çok yaygın değildi. Gittikçe bu yaygınlaşmaya başladı. Geçen sene standart range araçlar, legacy kasalarda ilk teslim alanlara on bin kilometre mi, yirmi bin kilometre mi öyle bir şey hediye edildi. Avrupa'da vardı. Bizdekilerde hata oldu. Sonra hemen kapattılar ikinci gün. Peki şimdi Tesla çıksa dese ki bu ucuz Model Y'de on bin kilometre, yirmi bin, hatta çıldırdı otuz bin kilometre hediye veriyorum dedi. Ne olacak? otuz bin kilometre için araç cazip hale gelecek.
Ya da onu da mı vermedi? Aksesuar var elinde, yirmi iki kilowattlık wall konnektör verir. iki bin yirmi dörtte miydi, yirmi üçte miydi? Tam tarihi hatırlamıyorum. Hatırlayanlar vardır. Tesla long range'lere ve performanslara yüzde altmış Ö T V'den indirim yaparak yüzde elliye düşürmüştü. Bir gün önce iki milyon yedi yüze sattığı ve teslim ettiği araç alıcıları ertesi gün şoka uğradı. iki milyon dört yüze mine satmışlardı o indirimle birlikte. Yapmadı mı? Yaptı. Yapacaklar. Bütün marka yapacak. Fahrettin Koca'nın bir cümlesi var, hatırlatmak isterim. Elimizde büyük bir koz var, yakalanmamak demişti. Elimizde büyük bir koz var, satın almamak, tercih etmemek, boykot etmek. Satın almak kadar satın almamak da bir tercih. Bugün marka vererek söyleyeceğim. Hyundai, Ioniq beş, Ioniq altı serileri bir dönem dolu paketle yüzde onla geldiler. Sonra indirimle birlikte, e, özür dilerim. Sonra donanım eksilterek zamlar, zamlarla birlikte satışa devam etti. Her ay zam yaptılar. Sonra ne oldu? Şimdi showroom'a gidiyorsun, bayiye gidiyorsun. Liste fiyatının altında satıyorlar, teklif veriyorlar. E, TOGG'a baktığımızdaki örnekte söylediğim gibi satamadığında orada ne yapıyor? Ekstra kampanyalar, sıfır faiz kampanyaları yapılıyor. E, TOGG'a değineceğim şu anda. TOGG T on X ve T on F en dolu pakette yüzde yirmi beş Ö T V'ye alınamıyor. Hepsini istersen yüzde elli beşe çıkıyor. O da iki, üç milyon iki yüz, üç milyon üç yüz bantlarına geliyor. Yarın öbür gün TOGG çıkıp da satış rakamları düştüğünde, beklenti hedefler karşılanmadığında en dolu pakete ulaşmak için bazı donanımları ücretsiz yapsa, yüzde yirmi beşlik dilimden soksa satış adetleri nasıl artar? Tesla'nın da bunu yapma ihtimali var işte. Evet, şu anda iki milyon üç yüz elli bin lira bandına satılıyor. yüzde yirmi beşlik Ö T V diliminin matrah tavanına, e, çıkması için yüz kırk beş bin lira gibi bir zam yapma kozu var. Yapsın. Alternatifi yoktur, güvenlidir, odur budur, hiçbiri problem değil. Bu arabada şu anda yazılıma, ekrana odaklanıyoruz. Amenna. Ama sen Hollanda'da kırk altı bin eurodan kırk bin euroya altı bin euroluk düşüş yaparken bizim ülkemizde dört Kasım'dan yirmi bir Kasım'a olan o süreçte, on yedi günlük süreçte sen yetmiş bin liralık indirim yaparak bu ucuz Model Y'yi satmaya çalışıyorsun. yetmiş bin lira ne kadar yapıyor? bin dört yüz lira yapıyor. E, geri kalan o fark nerede? Hadi bin dört yüz lira değil, altı bin euro değil, dört bin euro düş. dört bin euro düş. üç bin euro düş. Ne yaptın? bin dört yüz lira düştün. Ben şu anda bu durumu çok doğru bulmuyorum. Elbette sizlere mantıklı geliyor olabilir. Alternatif rakip modellerde size eksik gelenler oluyor olabilir. Bu premium modelde Herkesin isteklerini karşılayan bir donanım paket fiyat vardı. Rakipsizdi. Ama yeni gelen ucuz ama pahalı Model Y'de bence rakipsiz değil. Şu anda bütün araçlar şöyle eşit. A aracında olan donanım ve olmayan donanım. B aracında onun olmayanı oluyor ama onda olan da bunda olmuyor. Şu an bütün araçlar bu şekilde. Hepsini tek bir araçta bulamıyorsun. Elbette yazılım konusu önemli. Mobility uzaktan kontrol sistemleri önemli ama hak etmeyecek bir arabaya da hak etmeyecek fiyatı vermek ben istemem. Ben bir tüketiciyim. Sizler de bir tüketicisiniz. Eğer markalar para kazanmak istiyorsa tüketicilerin lehine olacak adımlar atmak zorundalar. Bugün pahalı gözüken yarın ucuz gelebilir. Ee, eksiltilen donanımlar bence on bin euro civarında bir bedele tekabül ediyor. Avrupa'da bunun altı bin eurosunu yansıttılar ama ülkemizde bin dört yüz euro kadar yansıttılar. Üzülüyorum. Önceki modelin ucuz geldiğini savunanlar, söyleyenlere de şaşıyorum. Eğer ki e, ucuz geldiğini sizler düşünüyorsanız emin olun Tesla'dakiler de onun farkında olup bu aracı iki milyon dört yüz yirmi bin lira fiyatla Stealth Grey'i, diğer renkleri de iki milyon dört yüz yetmiş dört bin liraya değil, tüm renkleri şu an ucuz modelde olduğu gibi renk farkı almadan, bizler bu araçları almak için elli dört bin lira renk farkı verdik. Şu anda renk farkı almadan iki milyon üç yüz elli bin liraya satıyorlardı. Neden o zaman madem ucuzdu Tesla daha fazla kar etmek için iki milyon dört yüz doksan beş bin liraya tüm renkleri, içi beyaz koltuğu vermedi? Hatırlarsınız, Temmuz ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam, on beş yirmi gün boyunca sadece siyah renk satmışlardı envanter günlerinde. Niye? Çünkü Avrupa'da satamıyordu. Ya da elinde bir boya kotası kalmıştı, üretilmiş araç vardı. Bize ısrarla siyah renkli araç getirdiler. Zorla onları sattılar. Zorla diyorum. Talep vardı. Bunu strateji olarak marka kullandı. E, günün sonunda ne oldu? Marka elindeki aracı tüketmiş, eritmiş oldu. İşte bahsetmiş olduğumda bu. Eğer bu araç ucuz olarak nitelenseydi o fiyatta, emin olun Tesla Türkiye bu arabayı iki milyon dört yüz doksan beş bin liradan yüzde yirmi beş Ö T V ile yine envanterde beklemeden bir iki dakika içerisinde satardı. Çok rahat satardı. iki milyon dört yüz yirmiye satıp para kazandıysa emin olun bu araba ucuz değildi. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Biz birer tüketiciyiz. Bu B Y D tarafında tercih eden kişiler olacaktır. Hyundai tarafında tercih edenler olacak. Togg tarafında tercih edenler olacaktır. Bugün ben Tesla'ya binerken yarın Togg'a, B Y D'ye, Hyundai'ye, Kia'ya ya da başka markaya binebilirim. Çünkü tüketiciyim. En nihayetinde bugün mantıklı gördüğüm, bütçeme uygun gelen yarın gelmeyebilir. Bugün gelmeyen de yarın mantıklı gelebilir. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için, için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.